Kırmızıoğlu. Buyurun efendim.
Sesime ses katmak için burada toplanmış siz değerli Antakyalılar, siz değerli Hataylılar, siz değerli on beş ilçemden buraya sabahtan bu yana bizlerin peşi sıra gelen sesime ses katmak için, sesimize ses katmak için yetmiş dört yedi veren gülünden derlenmiş on tane güle güç vermek için, su vermek için gelmiş olan sevgili Defneliler, sevgili Hataylılar, sevgili İskenderunlular hoş geldiniz. Arkadaşlar, solu başında solcu, sonunda solcu, ortasında solcu, neresinden tutarsan devrimci bir listeyle karşınızdayız. Arkadaşlar, yedi Nisan akşamı küçük devrimi bitirdik. yedi Haziran akşamı bu partiye altı değil, yedi değil, onları hayal eden bir büyük devrimi öneriyorum. Projelerimizi on beş ilçeye dağıtacağız. Bu projelerin diliyle konuşacağız iki ay boyunca. on arkadaşım değil, yetmiş dört arkadaşım değil, hepinize ihtiyacımız var. Hep birlikte çalışacağız. Hatay'ı karış karış ilmek ilmek dokuyacağız. Biz zaferi, zaferi amaçlayan bir ekibiz. Zafer için önümüzde çok önemli ardımızda bıraktığımız şehitlerimiz var. Onların selamıyla hepinizi selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Sayın Mehmet Riyat Kırmızıoğlu Beyefendi'ye bu güzel konuşmalarından ve temennilerinden.